Bir süredir Okan Buruk'un teknik ekibine takviye yapılacağı konuşuluyordu. Özellikle son dönemde hem oyun planlarının tartışılması hem de yedek kulübesinde yalnız kaldığı için üst üste sarı kartlar gören Galatasaray'ın hocasına, yardımcı hoca takviyesi düşünülüyordu. Okan Buruk'a destek olabilir, sürpriz bir gelişme yaşandı. Lyon'dan ayrılan Damien Della Santa'nın sarı kırmızılıların teknik ekibine katılacağı iddia edildi. Aynı zamanda gelişim uzmanı olarak da bilinen Fransız antrenör, eğer iddia edildiği gibi ekibe katılırsa Okan Buruk'a bu alanda da destek sağlayabilir. Önemli teknik adamlarla çalıştı, Lyon'daki görevine iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında başladı. Daha önce başka bir Fransız kulübü olan Nice'de yardımcı antrenörlük yaptı. Pierre Sage, Paulo Fonseca, George Maciel, Lucien Favre, Christophe Galtier ve Didier Digard gibi Fransız futbolunun önde gelen teknik adamlarının yardımcılığını yaptı. Sadece saha içinde değil, Fransa'dan gelen bilgilere bakılacak olursa Della Santa yalnızca saha içinde değil, aynı zamanda video analizi, performans takibi ve antrenman yoğunluğunun ayarlanması gibi birçok farklı alanda rol alabilir. Çalıştığı kulüplerde genç yeteneklerin A takıma sorunsuz bir şekilde entegrasyonuna önem verdiği ve bu geçiş sürecinde gençlere rehberlik ettiği belirtiliyor. Ayrıca futbola modern ve analitik bir bakış açısıyla yaklaştığı, verilere dayalı analizleri ve yeni antrenman yöntemlerini kullandığı da verilen bilgiler arasında.